Herkese merhaba. Bugün incelemekte olduğumuz ürünümüzün adı Xiaomi Security Camera 2K Pro. Arkadaşlar, bu ürünümüzü incelerken şimdi şöyle çok fazla yabancı sitelerde inceleme videoları söz konusu. Ancak hani üzerinde özelliklerine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi sizinle de geçişlerini yapıyorum. Türk sitelerinde ya da herhangi bir Türk videosunu bulamamıştım. Ürün kutusunu şöyle hem bahsederken size de geçiyorum. Şimdi ürünün 2K özelliği var. 2K desteği var. 3 megapiksel, 360 derece panorama, düşük ışıkta da renkli bir görüntü sağladığı yazıyor kutu üzerinde. Devamında burada gördüğünüz gibi hem 2.4 GHz hem de 5 GHz Wi-Fi ağını destekliyor. Bluetooth desteği olan diğer Xiaomi ürünleriyle beraber ağ geçidi olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda gizlilik özelliği var. Yani evdeyken gizlilik özelliğini devreye getirirseniz ürünün kamerası kendiliğini gizliyor ve size bir görüntü sağlamıyor. Bu cihaz 32 GB'a kadar micro SD kartta çalıştığını söylüyor. Kendi web sitesinden baktığıma göre. Burada da yazan 5 volt 2 amper, micro SD kart 32 GB maksimum, wireless bilgileri yer alıyor. Android 4.4, iOS 9.0 ile çalışacağından bahsediyor. Burada herhangi bir Türkçe ifade yer almıyor. Google ya da Amazon Alexa ile entegre olarak çalıştığıyla alakalı bilgiler yer alıyor. Başka kamera çözünürlüğü ile ilgili bir ifade yer alıyor mu? Almıyor. Gördüğünüz gibi sizinle şimdi bu ürünün kutu açılışını yapalım. Kutu detaylarına bakalım. İçerinde ne var? Birlikte açalım. Evet. İlk etapta bizi şöyle küçük bir kutu karşılıyor. Bunu açalım. Bu kutunun içeriğinde herhalde şuradan açılıyor. Evet. Bir duvara, tavana ya da duvara, tavana daha doğrusu asma aparatı. Evet. Bağlantı. Hemen bakalım. Evet. Mikro USB ve bağlantı. Type-C değil. Şarj adaptörü. Yine bakıyoruz. 5 volt 2 amper 10 volt. Size şöyle göstereyim.
Ve kullanım kılavuzu kitapçığı çıkıyor. Burada Türkçe. Evet, burada kullanım kılavuzunda da Türkçe yeri verilmiş. Kutu üzerinde bilgiler yer alınmıyor ama kullanım kılavuzunda da 97. sayfaya gidelim. Evet, burada ürüne genel bakış. Ürünle ilgili bilgiler, lensi, göstergesi, mikrofonu, SD kart yuvası ve micro USB girişi, güç portu, hoparlörü ve sıfırlama butonundan bahsediyor. Hızlıca geçiyorum. Kurulumu ile alakalı bilgiler veriyor. Micro SD kartın altında olduğu yer yazıyor. Kızılötesi gece görüşü vesaire gibi bilgiler yer alıyor. Evet. Bunu da şöyle kenara koyalım ve kameramızı kutusundan çıkartalım. Evet, gördüğünüz gibi küçük bir ürün. Kutu içeriğinde herhangi başka bir şey var mı? Yok. Bir kenara kaldıralım. Kameramızı da içinden çıkartalım. Gayet küçük, şirin bir yapıya sahip. Gördüğünüz gibi ürün böyle. Altındaki bilgilere bakmak isterseniz şöyle göstereyim. Arkasındaki hoparlörün olduğu yer ve USB girişi. Reset tuşu burada yer alıyor. Ve micro SD kartı takacağımız yer de tam olarak burası. Ürünümüz kutu içeriği bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, sizlerden desteklerinizi bekliyorum. İlerleyen zamanlarda kurulumuyla alakalı videoda çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.